Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşma derdi olmadan yapımı oldukça pratik ve lezzetli bir börek tarifi vereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 5 su bardağı un alıp üzerine bir silme yemek kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra un ve tuzu güzelce karıştırarak unumuzun orta kısmına bir çukur açalım ve üzerine azar azar su ilavesi yapalım. Ben genellikle hep aynı bardak ile ölçtüğümden ve aynı cins unu kullandığımdan direkt içerisine ilave ettim. Çünkü ne kadar alacağını tahmin edebiliyorum. Ama yine de sizlerin kullandığınız unun cinsine göre birazcık, yani 1-2 yemek kaşığı kadar oynama olabilir. O yüzden suyu eklerken kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle şöyle biraz karıştırıp hamuru karıştırılmayacak kıvama getirdikten sonra elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ben önce makineyle toparladım. Ardından tezgahımın üzerine alıp tekrardan elimle yoğurdum. Makine her ne kadar yoğuruyor olsa bile ben elimle yoğurduğumda kendimi çok daha rahat hissediyorum. Çünkü daha da pürüzsüz ve elastik bir kıvam aldığını emin olabiliyorum. Bu şekilde elimle 5-6 dakika kadar daha yoğurdum. Ardından hamurumu toparlayıp bir hamur kartı yardımıyla eşit boyutlarda kesmeye başlıyorum. Hamurunuz öyle bir kıvam almalı ki çok biraz ıslak olmalı, nemli, yumuşak olmalı ama kesinlikle ele yapışmamalı. Bu da hamurun özelliği. Hamuru ne kadar güzel yaparsanız o kadar da güzel börekleriniz olur. Aklınızda bulunsun. Ardından hazırladığımız, yani kestiğimiz hamurları beze haline getirelim. Bu aşamada hamurum ele yapışmadığı için un kullanmaya gerek duymadım ama isterseniz sizler kullanabilirsiniz. Ardından hamurlarımızı merdane ile biraz genişletelim. Bu aşamada merdaneye yapışabileceğinden elbette ki un kullanabilirsiniz ama çok çok fazla kullanıp hamuru una doyurmamaya dikkat ederseniz çok daha güzel olur. Hamurlarımızdan bir tanesini merdane ile biraz genişlettikten sonra şimdi diğerlerine de aynı işlemleri uygulayalım. Bu arada illaki merdane kullanmak zorunda değilsiniz. Hamuru elinizle de genişletebilirsiniz ama daha sonrasında görüntüsü de çok daha düzgün olsun diye her zaman benim tercihim merdaneden yanadır. Ardından uygun bir tepsi alalım. İçerisine bir poşet veya streç yerleştirip hamurlarımızdan bir tanesini içerisine alarak üzerine oda ısısında yumuşamış tereyağını sürelim. Fırça yardımıyla sürülebilir bir kıvamda olursa çok daha güzel olur. Her kata ayrı ayrı yağ sürüp toplamda 6 adet hamuru üst üste koyuyorum. Ve bu arada söylemeyi unutmuşum. Ben toplamda 12 adet beze elde etmiştim.
Hamurları 6 tanesini üst üste koyduktan sonra en altına ve üzerine yağ sürmeden hamuru tepsimin boyutu kadar elimle güzelce genişletip tekrardan üzerine bir poşet daha yerleştirip hava almayacak şekilde kapatıyorum. Bu tepsimi hemen kenara alıp diğer tepsimi hazırlamaya başladım. Yine aynı şekilde her kata mutlaka yağ sürelim. Yağınız ne kadar donuk olursa, yani kıvamlı olursa, çok yumuşak olmazsa daha sonrasında hamurunuzun kıvam alması da o kadar kolaylaşacaktır. Yine toplamda 6 adet hamurun aralarına yağ sürerek üst üste koydum. Üzerlerini hava almayacak şekilde güzelce kapatıyorum ve her iki hamurumu buzdolabında en az yarım saat kadar dinlenmeye alıp geçiyorum artık iç harcımı hazırlamaya. İç harcımız için toplamda yarım kilogram kadar ıspanak kullanacağım. Önceden sirkeli suda beklettim, güzelce yıkadım. Bu aşamaları söylemeye, yani anlatmaya hiç gerek yok. Hepimizin bildiği şeyler. Ardından ince ince doğruyorum. Çok kalın olmamasına dikkat edin. Yaprakları kalın doğrayabilirsiniz ama sap kısımları özellikle ince yapın ki daha sonrasında böreğin içerisinde çok fazla dişe gelmesin. Ardından tamamını doğrayıp tepsimizin veya bu şekilde bir leğenin içerisine alalım. Alt kısmı süzgeçli olursa çok daha güzel olur. Üzerine birazcık tuz serpiştirdikten sonra elimizle ovuşturarak suyunun çıkmasını bekleyelim. Bu şekilde acı suyunu çıkarttığınızda daha sonrasında böreğinizin içerisinde ıspanaklar sulanmayacaktır. Şimdi yeşil soğanlarımızı doğrayalım. Bir bağ kadar yeşil soğan kullandım. Ama yeşil soğanınız yok ise normal kırmızı soğan veya kuru soğan da kullanabilirsiniz. Onları da ince ince doğramanız yeterli olacaktır. Malzemeleri bir araya getirdim. Bu arada ben tam yağlı inek peyniri ve lor peynirini karıştırıp ekledim. O yüzden ben tuz ilavesi yapmıyorum. Peynirim tuzlu olduğu için sizler isterseniz baharat ve tuz ekleyerek karıştırabilirsiniz. Ve iç harcımızı kenara aldıktan sonra geçelim hamurlarımızı hazırlamaya. Yarım saat kadar buzdolabında dinlendirmiştim. Şimdi hemen altına ve üzerine un serpiştirerek tezgaha alıp merdane ile genişletmeye başlıyorum. Hamurunuz ne çok sert olmamalı ne de yumuşak olmamalı. Eğer akşamdan hazırlarsanız hamuru işleme almadan önce 10-15 dakika önceden buzdolabından çıkartıp biraz yumuşatırsanız açarken çok daha kolay ve güzel olur. Şimdi elimizle de kenarlarını düzleştirip dikdörtgen bir hamur elde edelim. Ardından hamurun baş kısmına iç harcından yerleştirip elimizle her tarafını güzelce düzleştirelim. Ve hamurun üst kısmından içe doğru getirip iç harcımızı güzelce kapatıp ardından bıçakla keselim. Bu aşamada çok dikkatli olun. Hamurun o kısımları kalın kalmasın kesinlikle. Aksi takdirde daha sonrasında böreğinizin içerisinde iyi pişmeyebilir. O yüzden ne kadar ince yaparsanız o kadar da güzel olur. Ve kapatırken de çok çok fazla bastırıp hamur yapmayın. Yani hamuru biraz yapıştırmış olmanız yeterli ve bu şekilde devam edelim. Oldukça pratik, güzel ve lezzetli bir börek. İçerisinde maya olmayan börekleri ben çok severim. Mayasız börekleri yapmak diğerlerine nazaran birazcık daha özen gerektirdiğinden tarife birebir uymanızı mutlaka öneririm. Bu şekilde devam edelim. Hamurumuz ta ki bitene kadar. Bu arada hamuru açarken de olabildiğince ince açmaya özen gösterelim. Ve hamurlarımız artık hazır oldu. Şimdi yağlanmış fırın tepsisinin içerisine güzelce yerleştirelim. Hamurumuzu yerleştirirken tekrardan biraz uzatıp elimizle inceltelim. Ve her bir diğer hamuru yerleştirdiğimizde uç kısımlarını birbirinin içerisine geçirelim ki görüntüsü çok daha güzel olsun. Bu arada diğer tepsideki hamurumu da aynı şekilde açtım, büktüm. Yani aynı işlemleri uygulayarak hazırladım. Videomuz çok fazla uzun olmasın. Sizler de izlerken sıkılmayasınız diye o aşamaları çok daha detaylı bir şekilde göstermek istemedim. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Her zamanki gibi yine tarifle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz veya öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hamurlarımızı tepsimizin içerisine aldıktan sonra üzerini sade yağ ile, yani ayranı ve köpüklerinden ayrılmış yağ ile, tereyağı ile güzelce yağlayıp fırçayla her tarafına sürelim. Eğer ayranı ve köpüklerinden ayrılmamış yağ sürerseniz daha sonrasında fırında pişerken üzerinde yanıklar oluşabilir. Aklınızda bulunsun. Hazır olan böreğimizi önceden ısıtılmış 170 derece fırında üzeri ve altı nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Üzerini örtmeden muhafaza ederseniz eğer çıtırlığını koruyacaktır. Yeni videolu tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolu tariflerimde tekrardan görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.